Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçemize biber, domates ve patlıcan dikimi gerçekleştireceğiz fide olarak. İlk olarak birinci karığımı ben çapalamaya başlıyorum. Bir miktar çapaladıktan sonra arkadaşlar çapamızın sap kısmıyla delikler açıp toprağa fidelerimizi buralara yerleştireceğiz arkadaşlar. İki karığımda fidelerin yerleştirilmesini bittikten sonra karıklarımızı sulayacağız. Yani can sularını vermiş olacağız arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Çapalama yaparken arkadaşlar karığın sol ve sağ kenarından çizgi halinde özellikle biraz daha derin çapalıyorum ki suyun az olduğu dönemlerde, yani hortumla suyun debisinin az geldiği zamanlarda sulamanın son fidene kadar gidebilmesi için kenardan bir böyle yol tarzı bir hat oluşturmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aksi takdirde eğer yüzey aynı yani yükseklikte olduğu zaman su yayılarak gideceği için son fideler çok geç su ulaşmış olacak. Bu nedenle de kenarlar birazcık daha düz bastı gideceği için hızlı su akışı gerçekleştirecek kenarlardan. Su az olsa da en sonuncu fideme kadar su gelmiş olacak. İlerleyen zamanda da su arka taraftan birike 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 tamamı da yayılmış olacak. Bunu amaçlıyorum. Yani amacımız suyun debisinin azaldığı dönemlerde de sulamanın son fidelere kadar rahat bir şekilde gelebilmesi. Ki zaten çok ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bahçeyi damlamaya dönüştüreceğiz. Bununla ilgili videolarımızı da sizle paylaşacağım. Damlamayı yaparken damlamanın nasıl yapıldığına dair.
Evet arkadaşlar, şu anda birinci karığımızın can suyunu vermeye başladık. Yavaş yavaş sağ ve sol taraftan karık içinde sularımız fidelerimize doğru hareket edecek ve fidelerimiz can suyuna kavuşmuş olacak. Biz de bu arada ne yapacağız? İkinci karığımızın dikim işlemine başlayacağız. İkinci karığımıza arka taraflara domates, ön taraflara da patlıcanlarımızı ekeceğiz. Ardından bunların da can suyunu vereceğiz arkadaşlar.